Durun bir dakika. Bir sorunumuz var. Alperen zaten her zaman sorunumuz var. Öyle bir şey değil. Tamam, ülkecek olan sıkıntılarımızı biliyoruz. Tabii benim de buna değinirsem sonumun ne olacağını biliyoruz. Ama bugünkü konumuz bu değil. Şu anki konuştuğum ses kaydedicinde benim çıkan ses. Şimdi arkadaşlar ben bilgisayarda gezinirken bir ayara denk geldim. Windows'un ayarlar kısmına girdiğimiz zaman sistem ve ses kısmında bir ayar fark ettim. Ve o da ses iyileştirmeleri diye bir bölüm var. Onu fark ettim. Bu ses iyileştirmeleri açıkken ben videolar çekiyordum. Hani benim bu kanalda görmüş olduğunuz bütün videoların seslerinde o ses iyileştirmesi açıkken ben videolar çekerdim. Şu an mesela açık. Şu an duymuş olduğunuz ses, ses iyileştirmesi açık haldeyken duyuyorsunuz. Şu an ise kapalı. Ses iyileştirmeleri kapalı iken mi acaba bu şekilde video çekmemi istersiniz? Yoksa ses iyileştirmeleri açıkken mi? Tabi bunu ben size sormak isterim. Sizin görüşünüz de önemli. Ama ben tabi bu demek olmuyor ki ben sizin deyişinizle harekete geçeceğim. Sadece görüşünüzü almak için bu tarz bir video çekiyorum. Bir de ek olarak ben bu ayarı fark ettiğimden beri hani iyice bir ses araştırması falan yaptım. Microsoft'un ses iyileştirmelerine baktığımız zaman kötü olduğunu, işte cızırtıları engellemeye çalışıyor, fake bass ekliyor yazılımda falan. Açıkçası hani bir süre bu ses ayarıyla video çekmeyi düşünüyorum. İlerleyen gidişattan bakacağız. Çünkü hani ben bütün çektiğim videolarda, hani açık olmak gerekirse, bütün çekmiş olduğum videolarda ben hani sürekli sesimin ayarını değiştirdim. Hani sürekli sürekli sürekli. Yani bir hata var diye düşündüm. Hata sadece Windows'un kendisindeymiş. Yani Microsoft'un kendisindeymiş. O da iyileştirme, ses iyileştirmesi. Tabii bu çekmiş olduğum kısa videodan sonra tabii vizeler falan da var. Vizeleri geçtikten sonra şu önümüzde vizeler var arkadaşlar. Ben üniversiteye gidiyorum. Vizeler bittikten sonra bir oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu sesle. Ses iyileştirmesi yokken çekmeyi düşünüyorum. Hani acaba nasıl olacak? Kendim açıkçası merak ediyorum. Bir sonraki video büyük ihtimal Sonic Rumble olur ya da korku oyunu olur. Söylemek istemiyorum. <laughs> Sonic Rumble'ı söyledim gerçi, diğer içerik üreticilerine bir pay olur diye düşünüyorum ama büyük ihtimal onlar çekeceğini ben şahsen zannetmiyorum. Sonic Rumble'ı biraz inceledim. Hatta açık olmak gerekirse ben Sonic Rumble'ı çekmiştim. Lakin ses nedense çıkmadı. Videoyu açtım, hani full video sessizdi. Bir hata olduğunu düşündüm. Videoyu sildim. Bütün emeklerim boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yani bir sonraki videolarımızdaki ses böyle mi olsun, olmasın mı, bunu konuşmak istedim. Evet. Başka diyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın gençler, beyler, bayanlar ve yaşça büyük insanlarımız. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler diliyorum.